Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar. Sizlere Salı ve Çarşamba günü öne çıkan maçlarını hazırladık. Baryo'nun dört tane güzel tahmini var. Bunlardan üçü ana tercih, bir tanesinde de sürprize gittik. Herkes hazırsa yayınımız başlıyor. Öncelikle yayınımızı beğenelim arkadaşlar. Lütfen beğenilerinizi, desteklerinizi, yorumlarınızı esirgemeyin. Ee, güzel yorumlara da sürprizlerimiz olacak. Ee, hepinizden yorumları bekliyoruz. Hoş geldin Baryo, nasılsın?
Hoş bulduk Keşko'yun. Gayet iyiyim. Ee, güzel maçların olduğu bir bülten var Salı ve Çarşamba günleri hem Şampiyonlar Ligi'nde hem de İngiltere Premier Ligi'nde önemli karşılaşmalar var. Şampiyonluk yarışı İngiltere'de çok kızıştı. Ee, City'nin tekrardan bir maçı olacak. Liverpool'un liderinin de maçı var. Onu da yorumlayacağız. Şampiyonlar Ligi'nde de hem sürpriz hem de ana tercihler olacak. Korner tercihlerimiz olacak maçlar içinde. O yüzden arkadaşlarımız video atlatmadan dinlerlerse onlar için hem korner yönünden hem kart yönünden de birkaç değerlendirmemiz olabilir birkaç maçta. E, bütün hepsini arkadaşlarımız videoda bulacaklar. Videonun sonuna kadar dinlemeleri onlar için önemli. E, sen de hazırsan analiz kısmına geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, çok güzel maçlarımız var. Analizler harika. Manchester City Brentford maçıyla başlayacağız. Ee, gerçekten geçen hafta Manchester City e, sıkıntı yaşadı biliyorsunuz. E, ve galibiyeti alamadı Chelsea karşısında. Ve şampiyonluk yolunda da e, bu ona sıkıntı yaratabilir. Çünkü Liverpool e, maç eksiği olmasına rağmen e, yani Liverpool'a göre e, dört puan gerisinde. Bu maçı artık mutlak kazanmak zorunda. Sen nasıl bir maç bekliyorsun?
Evet, e, City son maçında Chelsea karşısında beklenmedik bir beraberlik aldı. E, tabii biz de maçı takip ettik. City'nin kazanmasını bekliyorduk. En azından candan bir buçuk üstünü falan yakalamıştık. E, sonrasında da hatta son dakika şöyle bir şey oldu. Bence City'nin penaltısı verilmemişti. O penaltıyı verseler e, işler çok farklı noktaya gidebilirdi ama bu sene City'nin maçlarında ilginç şeyler oluyor. E, yine böyle birkaç ay önce de çok tartışmalı pozisyonlar olmuş. Yani gole giderken hakem düdüğü çalmıştı, bitirmişti vesaire. İlginç şeyler oluyor City maçında. Maça gelecek olursak şimdi Brentford son maçında Liverpool'a karşı çok varlık sergileyemedi. Takımda da birkaç oyuncu eksiği de var. E, hatta birkaç hafta önce Brentford City maçı da vardı. O maçı da çok yakından e, ben izlemiştim, takip etmiştim tamamını. O maçta Brentford ilk golü atmıştı ama çok sürprizle bir kontra atakta kaleci hatta asisti yapmıştı yanlış hatırlamıyorsam. City sonrasında inanılmaz bir baskı kurarak deplasmandaki maçı üç bir kazanmıştı. Bu maçta City'nin işi biraz daha kolay olacaktır. E, Chelsea maçında da e, alınan beraberlik City'yi biraz daha böyle bu maçta biraz daha konsantrasyonu üst düzeye çıkaracağını ben e, düşünüyorum. Bir maç eksiği var. Bu maçı kazandığı takdirde Liverpool arasındaki farkı bir puana indirecek. O yüzden e, maçı hızlı başlayacak bir Manchester City göreceğiz diye ben e, düşünüyorum. Bu maçtaki benim e, tercihim City'nin ilk yarıyı önde kapatması. Bunu da Türkiye'deki oranları bir kırk. İsteyen arkadaşlarımız ilk yarı bir seçeneğini, yani ilk yarı City önde kapatır, kazanır tercihini değerlendirebilirler. E, maç maçı tabii City'nin kazanmasını ve en az üç gol olmasını da bekliyoruz. Kombine olarak tercih edecek arkadaşlar, maç geneli oynamayı seven arkadaşlar City kazanır ve iki buçuk üstünde tercih edebilir ama e, ben ilk yarıdan en, e, galibiyeti alacağını düşünüyorum City'nin. Arkadaşlarımız bunu değerlendirebilir.
Evet, City'nin galibiyetini bekliyoruz ilk yarıdan arkadaşlar. Güzel de bir oranı var. Mantıklı görüyorsanız sizler de alabilirsiniz. İkinci maçımız Inter Atletico Madrid mücadelesi. E, bu sene Serie A'da e, bayağı iyi gidiyor Inter ve seri galibiyetlerle de ilerliyor. Şampiyonluğa da en büyük adaylar şu anda Serie A'da. Ama Şampiyonlar Ligi'ni de tekrardan o e, kupayı almayı çok istiyorlar. Tabii güçleri ne kadar yeter bilmiyorum ama Atletico Madrid karşısında bence favori Inter. Sen ne düşünüyorsun maçın?
Evet, Inter'in İtalya Ligi'nde zor bir fikstürü vardı. En azından gidişat anlamında işte Juventus'ta bir ara başa baş gidiyorlardı. Sonrası Juventus'u mağlup etmişlerdi birkaç hafta önce. E, üstüne de Juventus'un puan kayıplarıyla Inter takımı İtalya Ligi'nde biraz daha rahatladı ve hedefleri de Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçta Atletico Madrid karşısında ben kazanmak e, olduğunu düşünüyorum. Defansif anlamda da aslında e, hep böyle defansif deyince, defans deyince aklımıza Atletico Madrid geliyordu Avrupa'da ama son e, bu dönem özellikle son dönemde Atletico'nun da defansın çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Inter özellikle bu sene e, inanılmaz bir defans performansı var. Defansif anlamda da çok iyiler. Hücum anlamında da zaten çok iyiler. Çok az gol yiyorlar. Özellikle iç sahada ilk gol attıktan sonra hem defans güvenliğini önde tutuyorlar hem de hızlı oyuncularıyla ikinci, üçüncü gol atma potansiyeline sahip bir Inter takımı görürüz. Bu maçta ve e, bir eleme maçı da olduğu için biraz daha taktik olarak zor geçecek bir karşılaşma. Atletico'nun İspanya Ligi'nde çok fazla bir umudu kalmadı. O yüzden onlar için bu maç hedef maç olacaktır ve Inter'i biraz daha kitlemeye yönelik ben oynayacaklarını düşünüyorum. Çünkü bu maçta e, iki farklı yenilmek istemeyecektir Atletico Madrid. Eğer iki farklı yenilirlerse kendi sahalarında Inter gibi takıma e, geri dönmeleri çok zor olur. O yüzden Atletico bir sıfır daha yenik olsa çok hücum yapacağını ben e, düşünmüyorum. E, bu maçı da Inter'in ben kazanacağını düşünüyorum ve maçta e, şöyle bir seçeneğe gittik. Inter kazanır ve dört buçuk altı e, isteyen arkadaşlarımız bunu değerlendirebilir. Bence Atletico bir sıfır geride olsa dahi çok hücum yapacağını düşünmüyorum. İlk golü Inter attıktan sonra Inter de biraz daha rolantiye alabilir. İkinci gol için yine arayışlarını sürdürecektir deplasman maçına daha rahat gidebilmek adına ama onlar da böyle mesela dakika yetmiş beş olur, bir sıfır olur. Çok fazla zorlayacaklarını da ben düşünmüyorum. O yüzden bu maçta bana mantıklı gelen seçenek Inter kazanır ve maçın dört buçuk altı. Inter kazanırın oranı bile bir altmış ama ben e, hem de biraz daha e, ana tercih olması adına dört buçuk altı da ekledim. beş gol olacağını düşünmüyorum. Çok ekstrem şeyler olmazsa isteyen arkadaşlarımız bu tercihi değerlendirebilir.
Evet, kurgumuzu Atletico Madrid'in fark yememek üzerine kurduğumuz için arkadaşlar e, maç sonucu Inter kazanır ve dört buçuk alt tercihine gittik. Üçüncü maçımızsa e, çarşamba gününden Liverpool Luton Town mücadelesi. Premier Lig'de zirvede artık e, Liverpool ve e, arkasından e, gelen takımlar da e, Arsenal var iki puan farklı önünde. E, bu sene şampiyonluğu çok istiyorlar. E, sence bu maçta da rahat bir galibiyet alırlar mı? Ne düşünüyorsun?
Evet, Luton Town bu sene İngiltere Ligi'nde gerçekten önemli işler yaptı. Büyük maçlarda işte böyle çok gol attılar, çok gol yediler, çok keyifli maçlar oynadılar ancak e, son dönemde biraz da yorgun olduklarını ben e, düşünüyorum. Bunu e, neden söylüyorum? Çünkü son maçında hatta bizim e, video maçımızda Manchester maçı, videoda o maçı yorumlamıştık. Hatta kombine şeklinde de önermiştik son Manchester maçında hem iki buçuk üstü hem de yurt dışından dinleyenler arkadaşlarımız için e, dokuz buçuk üstü korner e, önerimiz de kazanmıştı. E, yani Luton Town son dönemde yorgun olduğunu ben düşünüyorum. Manchester maçında iki bir e, geri düştüler. İkinci yarı geri dönemediler. Ondan önceki maçta yine Sheffield'a karşı ilk yarı iki gol yediler. Sonrasında yine dönemediler. E, Newcastle maçı da çok önemli bir maçtı. Onlar için dört dört. Ondan önce iyi bir form grafiğine sahipti ama son iki maçta biraz yorgunluk olduğunu da ben düşünüyorum. Üst üste maçlar oynaması, biraz dar bir kadroyla olma, o, e, oynamasından kaynaklı. E, bu maçta da Liverpool açıkçası biraz rahat bir maç bekliyor diye ben e, düşünüyorum. Liverpool tarafında eksikler olsa da yine de Muhammed Salah döndü. Defanstaki eksikleri e, yine döndü Liverpool tarafının. Onlar da şampiyonluğa gidiyorlar. Son maçında tabii City'nin de puan kaybı e, onlar için önemli oldu. Arsenal tabii kazanarak geliyor. O yüzden Liverpool'un çok e, hata yapacağını ben e, düşünüyorum, düşünmüyorum. Tabii bu maçın City maçından sonra oynanacağını da söyleyelim. O maçtaki skor ve e, City'nin belki bir çok farklı galibiyeti bu maçında Liverpool'u biraz daha baskı altına alabilir. E, dediğim gibi Liverpool biraz rahat olacaktır. En az üç gol atmasını bekliyorum takım olarak. İsteyen arkadaşlarımız Liverpool takım iki buçuk üstünü değerlendirebilir. üç golden fazlası da olabilir. Yine böyle dört bir tarzında bir skorla bitebilir diye düşünüyorum maç. Güzel, keyifli bir karşılaşma olacaktır.
Evet, Liverpool'un en az iki buçuk üst gol tercihine gittik arkadaşlar. Sizler de hemfikirseniz değerlendirebilirsiniz. Son maçımız Napoli Barcelona. Ee, her iki takım da bu sene kayıpları oynuyor. Özellikle Napoli hiç tanıyamıyoruz. Ee, bu maçta her iki takım da buradan alacakları bir turla taraftarlarını mutlu etmek isteyecekler. Sen hangi takımı öne çıkartıyorsun?
Evet, dediğin gibi İtalya Ligi'nde Napoli bu sene hiç bekleneni veremedi. E, geçtiğimiz sezon çok başarılı bir takımlardı ama işte bazı takımlar çok iyi gittikleri sezon işte oyuncuları da satmayınca oyuncular takıma küsüyor biraz ama e, Napoli'nin bu sene Şampiyonlar Ligi'nde en azından ilerlemek isteyebilirler. Çok değerli oyuncuları var. Oyuncular kendini Şampiyonlar Ligi'nde göstermek isteyeceklerdir diye ben düşünüyorum. Barcelona tarafı İspanya Ligi'nde şampiyonluk artık çok çok zor. Yine orada da fena gitmiyorlar. Son maçları kazandılar, böyle berabere kaldılar. Çok ekstrem maçlar da oynadılar kendi sahasında. Çok gollü maçlar da oynuyor Barcelona takımı. Ama bu maç biraz daha dengeli geçecektir. E, Barcelona e, tabii Xavi teknik direktör sezon sonu takımdan ayrılacak. O da en azından ayrılmadan Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak isteyecektir ki en azından seneye de bir belki Şampiyonlar Ligi takımında çalışmak isteyecektir diye ben düşünüyorum. Dengeli bir karşılaşma bekliyorum.
E, her şeyden önce çok iki takım da böyle paldır küldür saldırmayacaklardır. İlk maç Napoli defansif anlamda bazen takımları rakiplerini tutabiliyor. Barcelona da keza aynı şekilde bazen deplasmanda böyle maçı kitleme özelliğine sahip bir takım. E, bu maçta sürpriz bir tercihe gittim. Aslında ilk aldığım seçenek, ilk düşündüğüm seçenek ilk yarı sıfır, maç sonu sıfır seçeneğiydi ama ilk yarıya çok bulaşmak istemediğim için maç sonunu ben tercih ettim. Maç sonu beraberlik bekliyorum. İsteyen arkadaşlarımız e, üçün üstünde bir oranı var. Bunu değerlendirebilirler. Yine böyle bir bir tarzında bir skor bitebilir. sıfır sıfır bile bitebilecek bir karşılaşma bence. E, bu maçta beraberlik denenir diye ben düşünüyorum. Deneyecek arkadaşlarımıza da bol şanslar.
Evet, sürprizlik tercihimiz bu maç arkadaşlar. Napoli Barcelona maçından maç sonucu e, beraberlik bekliyoruz. Güzel de bir oranı var. Sürprizlik ufaktan deneyebiliriz. Sizlere de bol şanslar. Evet, teşekkürler Barrio. Emeğine sağlık. Dört tane maçı analiz ettik enine boyuna.
Evet, teşekkürler Keşko. Senin de emeğine sağlık. Burada ana tercih, tercihler olarak City'nin e, ilk yarısını söyledik. İlk, e, kazanır ve iki buçuk üstü de mantıklı. Inter maçı, Inter isteyen sadece arkadaşlarımız kazanır alabilirler. Biz biraz daha hani oranı da yükseltelim, biraz daha yüksekten kazanalım diye beş gol olacağını düşünmediğim için kazanır ve dört buçuk altına gitti. Liverpool maçı da mutlaka ilk yarıyı da takip etmek lazım. İlk yarı Liverpool galibiyeti de aslında güzel bir seçenek. Onu da arkadaşlarımız değerlendirebilir. Çünkü Luton yorgun olacaktır. Ee, o yüzden Liverpool'u ilk yarı önde de kapatabilir ama maç geneli Luton Town'un ikinci yarılarda çok yorgun olmasından kaynaklı takım olarak üç golünü ben tercih ettim. Burada yurt dışından dinleyen arkadaşlar Liverpool kazanır ve iki buçuk üstünde aynı zamanda tercih edebilirler seçenek anlamında. Napoli maçında da sürprize gittik. Candan e, takip edeceğiz. Napoli maçında sarı kartlar e, önemli. En az dört kart, beş tane kart çıkacağını düşünüyorum. Inter maçında da ikinci yarı biraz fazla kart çıkabilir. E, City'nin ilk yarı kornerleri çok mantıklı. Liverpool ilk yarı en az üç dört tane korner kullanır. E, aynı şekilde City de ilk yarı en az dört korner kullanacağını düşünüyorum. Bunlar da canlıdan arkadaşlarımız takip ederlerse bir kenara not alıp onlar için faydalı olur diye ben e, düşünüyorum. Telegram'daki arkadaşlarımız özellikle bu tercihleri takip etsinler. E, onun dışında dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Perşembe günü çok önemli bir maç var. Sparta Prag, e, Galatasaray, o maçı da güzel bir analiz videosu gelecek diğer karşılaşmalarla birlikte. Hafta sonunda aynı şekilde videolarımız, analizlerimiz devam edecek. Telegram'da e, son dönemde e, çok güzel bir gidişatımız var. Sadece akşamları değil, geceleri de gece maçlarında takip etmeye çalışıyoruz. Orada arkadaşlarımızı bekliyoruz. Dediğim gibi herkese teşekkür ediyorum. Dinleyen herkese teşekkürler. Video beğeni ve yorumları bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, Barrio e, şu anda cumartesi ve pazar günü e, bahislerinde son yirmi dört tahmininde yirmi iki isabet, yani yirmi iki won çekti. Gerçekten inanılmaz bir istatistik. E, onu da tebrik ediyorum. Harika e, günler yaşatıyor bize. Hala katılmayanlar varsa Telegram grubumuza sabitlenen yorumdaki linke tıklayıp bize eşlik edebilir. Hepinizi bekliyoruz. Videomuza da yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.